Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Dervişleri, ihvanı mahvedenler şunlardır. Bundan çok sakınmak lazımdır. Birinci, nefsin havasına uyup şeyhin karşısında yalan söylerler. Onu anlamaz ki onun anladığını anlayamaz. Ulan sen iman etmişsin, itikad etmişsin. Peki niye yalan söylersin? Ha, söylemek hesabına gelen gibi konuşup hesabında dalavere etmek. Halk kendini sevince onlara yalan dalavere etmek geri düşmeye sebeptir. Bunlar, bu hallar bir adamda olursa bu adam geri düştüğüne hem sebeptir hem delildir. Bu adam geri düştüğüne delildir. Kendi yalan dalaveresini unutup Allahü Teala gördüğünü düşünmez. Beni ona kesmişler de onun için söylüyor der. Yani gitmişler benim aleyhimde konuşmuşlar da onun için söylüyor der. Allahü Teala kendine ne yapacağını düşünmez. Böylece kazandığı makamından düşer. Artık işi gevezeliğe başlar. Gülmek, şakalaşmak, çünkü manevi şey kesildi, feyiz kesildi. İnsan ağır, kamil, daima düşünceli, gezdiği yerde, oturduğu yerde her zaman, her dakikada, her saniyede, her zaman kendi kendini tedbirli, düşünceli bulmalı. Düşünceli olmalı. E, gülüp, konuşup, şakalaşıp sen kimse ne olur? Gaflete dalmış. Gevezelik, boşboğazlık, maskaralık bunlar ehlullah'ın kalbini öldürür. Büyük insan olmuş iken güçlüdür, düşürür. Gevezelik, şakalaşmak, ihvanlar birbirinden şakalaşmaya başladı mıydı? Bir gün onlar düşüyor. Allahü Teala'nın nazarından düşer. Bu düşenlerin alametleri var. Birinci, yalan söyler. İkinci, söz verir, ahdeder, sözünde durmaz. Üçüncü, emanete hıyanet eder. Bu hadis-i şeriftir. İhvan olup başa geçip halka halife makamına geçtikten sonra bu işleri yapanlar geri düşerler. Yıkılırlar, kusuru kendine bulmazlar. Söylense, kendine söylense beni kesmişler, onun için söylüyor der.
Kesmek nasıl olur? Yukarıda kavak bahçesi olan gibi. Bir adamın bir bahçe kavağı olsa, kendi gözünün önünde olan kavağı bu çürüktür, kötüdür deseler, kendi mal sahibi görüp dururken kimin sözüne bakar? Kendisi görüyor. Bu geri düşenler evvela zikir, zikrullah ibadetle çalışıp halka sevildikten sonra bu yazılanları, bu söylenenleri yapmaya başladıktan sonra hakkın nazarından düşer. Sonra halkın nazarından düşer. Nasıl düşmesin? İhvana yalan söylerler. En ziyade helak olanlar tarikatte yükselmiş olanlardır. Bak hadisi şerif. El muhlisûne alâ hatarin azîm. İhlasa yetişenler büyük muhataradadır demektir. İnsanları azdıran iki şeydir. Biri menfaat paradır. Bir de kadındır. Nefsin insanı yıktığı bu ikisiyledir. Yani haram halal demeden şeyden kimseyi bunlar düşürür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, ümmetimin sülahasını diyor, şeytan başka şeyle yıkamaz. Fakuhahu, fakuh dediği onun tuzağı var. Şeytanın tuzağı kadındır. Ümmetimin sülahasını kadından yıkar diyor. Bir insan hak yolunda derece kazanıp nefsi emmareden nefsi levvameye, sonra mülhemeye makamına varınca yükselir. İhvan arasında hürmeti, sevgisi artar. Kendine hüsnü zan artar. Artık ihvanlar malında, parasında, namusunda emanet ederler. O zaman bu adam nefsin, şeytanın hilelerini tamamen öğrenmemiş ise, nefsi sen büyük adam oldun, kimseden korkun kalmadı. Bak bu kadar insan elini ayağını öpüyor, sözün nüfusun geçiyor, artık bu devam edecektir. Korkma der. Şeytan da buna dair bu itikadını kuvvetlendirici rüyalar ve hallar gösterir. Artık kendi aklına geleni tasdik eder ve yapar. Kendinin büyüğü kendine bu halları söylese, bende bir şey yoktur, beni ona kesmişlerdir. Hiç kendini toparlamak aklına gelmez. İhvana yalanlar söyleyip onları kendi elinde tutmak ister. Onlar kendine filan yere ver diye emanet verseler ona hıyanet eder. Tamamen vermez. Bir de büyüğüne söz vermiş, söz vermiş, ahdi emanet yapmış. Onu unutur. Onun sözünden çıkar.
Çıkmayacağına söz vermiş idi. Vaat ettiydi. Şimdi değişti. Şeyhinden soğudu. Vaadinden döndü. Münafıklık alameti başladı. Birinci alamet budur. İkinci alamet yalan söylemek idi. Bu da tamam oldu. Üçüncü alamet amanete hıyanet idi. Bu da tamam oldu. Tamam münafık oldu. Ayetül münafıkı selasetün İzâ neteka kezebe, izâ vaade halefe ve izâ tümine khan hadisi şerifi. Münafıkın alameti üçtür. Konuşur, yalan söyler. Vaat eder, vaadinde durmaz. Emanet verirsen hıyanet eder demektir diye buyurmuştur. Hal böyle olunca Allahü Teala gadab eder. Kendinden muhafazasını kaldırır. Maazallah artık kendinin her halını, her işini kendine şeytan güzel gösterir. Bu zavallı daha halka evliyalık satar. Kendini evliya oldum zanneder. Halbuki halkın malında gözü var. Adamın birisi söyledi, yüreğim yandı. Oğluma dedim ki seni İmam Hatip okuluna vereyim dedim. Oğlum dedi ki hocalar dileniyor, ben dilenci olamam dedi, diye söyledi. İşte hocalar bir az sözü geçip yürüdü mü, ağalar beyler kapısına düşüp onlardan bir şeyler umarlar. Allahü Teala'nın kapısını bırakırlar. Hepsi değilse de birçoğu böyledir. Dervişlerde de yetişenlerde de birçoğu artık halkın hüsnü zannını kazandıktan sonra nefis havasıyla başkalaşırlar. Artık helak olur giderler. Böyle olanlar nasihat da kabul etmez. Ne kadar söylesen istemezlerin sözleriyle söylüyor derler. Hiç üstlerine almazlar. Böylece tepesi üstüne düşünceye kadar inat ederler. Bunların hepsi kerameti kendilerinden bildikleri içindir. Sünnet-i Resulullah'tan ayrılmayıp, büyüğünün sözünü baş tacı edip, kabul edip, ebediyen daim böyle olanlar selamette ve terakkide olurlar.